132. sorumuz arkadaşlar, yarı ömürün tanımı verilmiş. Diyor ki bize bir radyoaktif madde oluşturan atomların yarısının başka bir elemente dönüşmesi için. Mesela bakın burada bir radyoaktif madde verilmiş. 60 tane var arkadaşlar. Bunları saydığımızda 30'a 30 olduğunu görebiliriz. Bu 30 tanesi bu sefer ne oluyor? 15 tane kalıyor arkadaşlar. Burada ne oluyor? Yarılanmış oluyor. Yani sayısı yarıya düşmüş oluyor. Buna göre 2048 gram olan bir radyoaktif maddenin 8 gram kalması için arkadaşlar 2048 2'nin kaçıncı kuvveti arkadaşlar? 2'ye böldük 1024, 2'ye böldük 512, 2'ye böldük 256. Arkadaşlar şöyle aslında siz buraya kadar daha sıklıkla kullanılıyorsunuz ya da buraya kadar gelelim. 128 2'nin 7. kuvveti. 4 tane burada var arkadaşlar. Yani 2048'in 2 üzeri 11 olduğunu bulabiliriz arkadaşlar. Bunun 2 üzeri 3 kilogram 8 tabii ne olacak arkadaşlar? 2 üzeri 3 gram kalması için arkadaşlar kaç kez 2'ye bölünmesi gerekir? 2 üzeri 11'e bakın 2 üzeri 3'e böldüğümüzde 2 üzeri 8. Yani arkadaşlar ne olması gerekiyor? 8 kez 2'ye bölünmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani birinci yarı ömrü, ikinci yarı ömrü bununki kaçıncıya kadar gidiyor arkadaşlar? 8. yarı ömüre kadar gidecek. 8 gram kalması için 2048 gram olan bir radyoaktif maddenin. Peki arkadaşlar bu süre 3 gün. Saat olarak soruyor bize. 3 gün kaç saattir? Bir gün 24 saat olduğundan 72 saattir arkadaşlar. 8 tane yarı ömürü varsa bir tanesi arkadaşlar buradan 8'e böldüğümüzde ne olacaktır? 9 saat olacaktır. Doğru yanıtımız B seçeneğidir diyoruz.